Bam güm bam. Pazarda keşifte, ne güzel geze geze. Öğrenelim sebzelerin isimlerini. İyi günler, kolay gelsin, bu nedir? Hoş geldiniz çocuklar. Bu patlıcan. Peki bu ne? Bu havuç. Bu patlıcan. Bu havuç. Peki bu ne? Bu kabak. Bu nedir? Bu taze fasulye. Bu kabak, bu taze fasulye. Çok teşekkür ederiz. Pazarda keşifte, ne güzel geze geze. Öğrenelim sebzelerin isimlerini. İyi günler, kolay gelsin, bu nedir? Hoş geldiniz çocuklar. Bu yeşil biber. Peki bu ne? Bu lahana. Bu yeşil biber, bu lahana. Peki bu ne? Bu karnabahar. Bu nedir? Bu ıspanak. Bu karnabahar, bu ıspanak. Çok teşekkür ederiz. Sebze yemeklerine hayır demek yok. Sebzeler hem çok lezzetli hem de çok faydalı. Pazarda keşifte, ne güzel geze geze. Öğrenelim meyvelerin isimlerini. İyi günler, kolay gelsin, bu nedir? Hoş geldiniz çocuklar. Bu çilek. Peki bu ne? Bu kiraz. Bu çilek. Bu kiraz. Peki bu ne? Bu, bu muz. Bu nedir? Bu üzüm. Bu muz. Bu üzüm. Çok teşekkür ederiz. Pazarda keşifte, ne güzel geze geze. Öğrenelim meyvelerin isimlerini. İyi günler, kolay gelsin, bu nedir? Hoş geldiniz çocuklar. Bu kavun. Peki bu ne? Bu karpuz. Bu kavun. Bu karpuz. Peki bu ne? Bu erik. Bu nedir? Bu şeftali. Bu erik. Bu şeftali. Çok teşekkür ederiz. Pazarda keşifte, ne güzel geze geze. Öğrenelim meyvelerin isimlerini. İyi günler, kolay gelsin, bu nedir? Hoş geldiniz çocuklar. Bu portakal. Peki bu ne? Bu mandalina. Bu portakal. Bu mandalina. Peki bu ne? Bu armut. Bu nedir? Bu elma. Bu armut. Bu elma. Çok teşekkür ederiz. Pazarda keşifte, ne güzel geze geze. Öğrenelim meyvelerin isimlerini. İyi günler, Kolay gelsin, bu nedir? Hoş geldiniz çocuklar. Bu vişne, peki bu ne? Bu Hindistan cevizi, bu vişne, bu Hindistan cevizi. Peki bu ne? Bu ayva. Bu nedir? Bu ananas. Bu ayva, bu ananas. Çok teşekkür ederiz. Meyveler hem çok lezzetli hem de çok faydalı. Vitamin dolu, yemeyi unutma sakın onu.